Çiğnemeyelim.
Evet. Mahallemize yeni bir tane
Değil mi? Böyle
motor geldi. Selami Baba kardeşimiz emekli oldu. Emekli olduktan sonra Kalecik Mahallesi'ne geldi, yerleşti ve burada bir tane sandal aldı. Bununla beraber çaparaya çıkacak. Boş zamanlarını böyle değerlendirecek.
biraz daha şöyle gelsin, şöyle gelsin.
O zaman dayanacağız da o zaman gayromohtan altın alacağız.
He?
Selam abi, ufak bir röportaj alalım ufak.
Ne yapar?
Nasıl emekli oldunuz? Emekli oldum.
Emekli oldum.
Evet.
Köyüme geldim, kayımı aldım işte. Balık.
İnşallah bundan sonra boş zamanlarınızda
Bundan sonra beraber balığa gideceğiz.
çaparaya çıkacaksınız.
Evet.
Nasıl bu özleminiz nereden başladı size?
Bu çocukluğumdan vardı.
Evet. Ne yap? Çocukluğu hep denizde geçti.
Tabii yani çocukluğumuzdan beri 1968-67 yıllarından beri başladı.
Ay maşallah. Evet. Selami abi babası rahmetli Yakup Baba.
Yakup Baba.
Yani burada yavaş yavaş inşallah tanışacak, tanıyacak.
İnşallah, inşallah.
Tabii çok uzun zaman olduğu için tabii pek gençleri tabii yeni nesli tanımıyor tabii.
Tabii yani, tabii.
İşte biz de inşallah gurbetteki kardeşlerimize emekli olduktan
Reklamı da yap. Reklamı da yap.
sonra buraya dönmelerini istiyoruz. Bu ne diyorlar buna? Yok yok.
Asya Marina.
Yok. Asya Marina. Asya Marina'nın sahibi de Cemil Özyurt ve Erhan Çimşir değil mi? Kardeşlerimiz yani bunu satan da Kalecikli.
Ama
Kalecikli. Yani Trabzon'da yerleri. Yani
bana burası düz değil, düz değil burası.
böyle
Orası şey, çukur.
bulmakta sıkıntı çekmezsiniz yani. Almak istediğiniz zaman hemen kardeşlerimize müracaat edersiniz. Alırsınız. Bütün işlemleri yaparlar. Şu anda tabii denize indiriyorlar. Şu anda felekler yerine şimdi seyyar arabanın tekerlerinin üzerinde ne kadar rahatlık var, ne kadar kolaylık var. Evet İdris, ne diyorsun gençler olarak? Yani sizlerde heves var mı? Ali sende? Ali sende heves var mı? Denize gitmek, denizcilik yapma.
Büyüdüğün zaman ne olmayı düşünüyorsun?
İnşaat mühendisi.
Şuraya kadar gelelim de.
Aferin, abinin mesleğini yani.
Evet.
Ali da eski muhtarımız Ethem Hasan dayının oğludur. İnşallah inşaat mühendisi olacak. Ama inşallah denize de arada çıkarsınız yani.
Halit Hoca röportajı bırak.
Evet, Tufan nasıl? Bu işi Tufan kardeşimiz Necati kardeşimiz bu işi getiriyor.
Necati.
Bu ulaştırma işini de o yapıyor.
Aynen öyle.
Nasıl bir mutluluk, heyecanlılık.
Bir dayanın daha bunu.
Hocam vallahi böyle zeytin olmaz. Mutluluk değil.
Ama eskiden felekler vardı.
Ufak tefek olabiliyor.
Daha zordu. Şimdi artık kolay. Çok kolay. Evet Şaban abi, siz de almayı düşünüyor musunuz? Eski postaneden emekli Şaban Alevli kardeş abimiz.
Hafızamızdan geçiyor öyle bir şey ama yani şu anda bir kesin kararımız yok.
Aslında almanız lazım. Siz de bu işi beceriyorsunuz yani.
Ya becerebiliriz ama yaş gitti, deniz bizi tiskindiriyor artık.
La daha ne bakalım yaş gitti de nedir yani. Evet.
Hayırlısı be hocam.
İnşallah.
Selami kardeşimiz aldı. Onunla beraber şeyimizi gidermeye çalışırız.
Ha, ondan beraber yardımcı olursunuz bar arkadaş.
Olmaya çalışırız.
İnşallah.
İnşallah kısmet olur. Sağ, öyle bir şey alırız.
İnşallah. İnşallah.
Güzel bir şey. Güzel bir tekne.
Güzel bir şey. Teknik de çok güzel.
Aha.
Eskiden felek koyacaksın, getir kaldır. Şimdi arabanın anahtarı. Maşallah.
Gir nereye kadar girersen.
Evet. Evet.
Tulumun var, ıslanmazsın, bir şey olmaz.
Evet. Necati nasıl? Trabzon'da satışlarınız nasıl böyle?
İyi Allah aşkına hocam ya, işler açıldı yavaş yavaş.
İyi. Yani yaz geldi, sezon açıldı değil mi?
Sezon başladı evet.
Evet, iyi. Fiyatlar nasıl?
Fiyatlarımız çok uygun hocam.
Ne kadar? Şu mesela sandal.
Bu teknenin fiyatı 5700 lira civarında.
Tek. 5700 lira. Motoru Hyundai.
Honda olduğu için
O kendisi almış o.
Ne, Selami abi ne kadar aldınız bu motor?
kendisi aldı.
O 5700'ü almış o.
Ya ben 5'e 700 ama yani şimdi bayağı 7-8 falan
O zaman kampanya vardı aldığı dönemde. İkinci
Ha.
Fuar
aylarda aldık.
kampanyadan aldım onu ben.
kampanyasından aldım.
Ya.
Kampanyalı dönemde aldık.
Ne kadar motor, sandal ikisi ne kadar malı?
Yani 12 falan bu.
12,5 bir şey değil yani. Hemen
Olana bir şey değil olmuyor.
Sapalar nerede?
<laughs>
Sapalar.
ama zevki başka yani. Gerçi, evet kardeş, siz nerelisiniz?
Ben de Hürriyet Mahallesi'ndeyim abi.
Ha, kimlerden?
Terzioğulları'nda.
Ha, Terzioğlu'nun. Siz de Necati'yle beraber mi çalışıyorsunuz?
Yok, ben Karayolları'nda çalışıyorum.
Ha, Karayolları'nda.
Gezici
Sizler var mı heves böyle?
Adama neye karar verdik şimdi?
Bir saniye bak.
Var, baba mesleği da.
Babanız?
Hacı Bey terzi.
Hasi?
Hacı.
Kim?
Hacı Bey derler abi, maliyeti çok sana kardeşim.
Ha, tamam. Oo.
Dün orada yapılan demir bu mu?
Ay maşallah. Allah kolaylık versin. Evet Hüseyin. Hüseyin da uzun aslanlardan. Sen var mı Hüseyin? Hevesin var mı denize? Değil mi? Ne futbolcu olacaksın? Kalecisiniz. Trabzon'da nerede şey yapıyorsunuz?
Hadi Şaban abi.
Hangi takımda? Trabzon Karadeniz. Var mı şansınız? İnşallah hayırlısı.
Orası çok derin.
Neresi? Burada yüzüyoruz. Ne taraf derin?
Orası çok derin değil.
Burada burası
Evet, Burak kardeşimiz geliyor. Burak da Rize Recep Tayyip Üniversitesi'nde okuyor. Bize Çanakkale savaşlarını anlattı. Şimdi Ermeni meselesini anlatacak inşallah. Bünyamin.
İndireceğiz, bırak indirelim.
Direksiyon içinde mi?
Selam abi, İstanbul'da ne iş yapardınız?
Esnaftım burada.
Esnaflık yapıyordunuz ha. Esnaflığı bıraktınız, kapattınız.
Emekli olduktan sonra bıraktım.
Bıraktınız burayı. Tabii demek ki bu
6 ay, 6 ay burada, 6 ay İstanbul'da.
İstanbul. Ama küçüklükte giren o hastalık demek deniz hastalığı.
Yani o deniz hastalığı devam ediyor.
O bak sizi bu noktaya kadar getirdi. Elhamdülillah inşallah. Evet kardeş, Ayçiçek kardeş siz isminiz?
Koyalım demiri. Fatih hocam.
Fatih, siz deniz işlerinden anlar mısınız?
Yok, anlamam. Ben Çaykur'da çalışıyorum.
Ama şarkıda hevesiniz var. Selam abinin İnşallah Selam abinin bacan azası, bacanağının oğludur.
Hobi olarak yapacağız. Evet. Eniştemle beraber denize çıkacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah. Evet Bünyamin, sen denizcilik hevesi var mı sende nasıl? Değil mi? İstemiyor musun? Ne olmayı düşünüyorsun?
Futbol hocam.
Futbol oynuyor musun? Nerede?
Zağanos.
Zağanos'ta. O ciddi misin? He, aferin. Oldu. Allah hayırlı başarılar versin. Yar ve yardımcınız olsun. Haydi Burak, nasıl görüyorsun? Heves var mı? Burak'ta çok denizcilik hevesi var değil mi Burak?
Yapalım abi, dibine burayı kaldıralım.
Ayaklarımı çeksem yukarı yeter mi?
Yok abi,
Bana bak, ayaklarımı yukarı çeksem yeter mi?
Evet, motor denize atılıyor şu anda. Sandal. Evet, evet. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Evet, elhamdülillah kazasız belasız denize indi sağ selim olarak.
Sürülecek mi?
Evet, nasıl Ahmet? Var mı deniz hevesin?
İyiyiz hocam.
Deniz hevesin.
Hocam o kadar yok. Futbola seviyorum.
Ya futbol aslında. Hep futbolcu oldunuz maşallah. Ay maşallah.
Hocam şey edecekler mi?
Evet, denize indi hayırlısıyla. Ömür abi sen de gidiyorsun değil mi?
Çalıştıracaklar mı?
Yok, ben akşam sabaha karşı.
Akşam inşallah, inşallah. Evet.
Bir motoru falan göstersin bize bu arkadaş.
Ve aleyküm selam. Eski reislerden Hacı Mahmud Efendi.
Oğlum gelsene lan.
Deniz nasıl denizcilik? Yani şey edilir mi? Yani yapılır bir meslek. Gençler olarak arkadaşlarına tavsiye eder misin?
Bulaşmasın. Herkes okusun.
Değil mi?
Kimse bulaşmasın.
Değil mi? İyi. Evet Ozan. Evet. Efendim. Evet. Evet, sandalımız artık yol almaya başladı.
Avra bağlı.
Evet.
Selam.
Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Seyyar ne kolaylık. Felek meleklere hiç ihtiyaç olmadan rahatlıkla alıyor, getiriyor, denize atıyor. Evet Ümit, sen nasıl görüyorsun? Var mı hevesin denizde?
Hocam çok utangaç hocam.
Evet. Evet.
<laughs>
Oo pas hayır yatmaya kenarına bak.
Uuu Mahmut San abi ne kastırıyorsun öyle ya.
Yatmadı kenarına.
Evet, denize attı şimdi. Gidiyor, arabanın arkasına takacak, tekrar Trabzon'a getirecek. Yeni kayıklar, yeni sandallar gelmek üzere. Evet.
Güzel bir kayık hocam.
Evet.
Biber.
Hayırlısı.
99.99 10 beygir.
Gider gider. 10 beygir 10 beygir.
99.99.
Evet.
Haydi oğlum biz çalışmayın.
Evet.
Vallahi ince değiştirin onu. Yamaha alın Yamaha.
Daha güzel.
Abi Selim abinin makinesini takın abi bak. Makinesini taksınlar abi bak.
Sen Denizhan abininkini görsen.
Makine
Ayarlarını da bozuk. Merkür değil.
Evet, motoru çalıştırmaya çalış. Evet, motor çalıştı. Evet. Şimdi
Yamaha değil.
Nasıl çalıştı? Sabi ipin üstündeydi. Ha böyle şekilde çalışıyor. Ha böyle diyor da çalışıyor. Şeyler çalışıyor resmen. Düşünce kutusundan çalışıyor.
Bir de nasıl ki?
O kadar yani şey. İşte aslında.